Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde biz e, sülasileri, işte rubaileri, e, mücerred ve mezitleri anlatmıştık. Bu dersimizde ise inşallah e, müteaddi ve lazimi nedir? Bunların, e, bunlarla ilgili hükümleri anlatmaya çalışacağız. Tembihün, bu bir tembihdir, dikkattır, uyarı anlamında e, demektir. Yani haza tembihün anlamındadır. Bu bir dikkat çekmedir. E, neye dikkat çekmedir? Yani burası önemlidir. Aslında bu önceki tembih ne demektir? E, bu tembihten sonra söylenecek şey önceden icmalen, genel hatlarıyla, genel olarak anlaşılmıştır. Burada detaya giriyor. Yani tembih denildiğinde tembihin öncesiyle sonrası birbiriyle alakalıdır. Sonrası öncesinden anlaşılmıştır ama detaylı bir şekilde değil, genel şekilde. Çünkü biz dikkat ederseniz işte e, müteaddi fiilleri, lazimi fiilleri, bu sülasi mücerred mezitlerde müteaddi de okuduk, lazimi olan fiilleri de okuduk. E, diyelim ki sülasi mücerredin e, işte altı sayarsak beş babı, beş bab sayarsak ki burada böyle saydı. dört babı müteaddidir, bir babı ise işte feule kalıbı lazimidir. Sonra sülasi mezitlerde işte ekreme kalıbı müteaddiydi, ferraha kalıbı müteaddiydi, katele vesaire lazimi olabiliyorlardı. Dolayısıyla hepsine dikkat eden müteaddi ve lazimi aslında işlemişiz. Ama burada bu sefer müteaddi ve lazimi nedir? Ha bu sefer burayı anladığımızda bu önce geçen örnekleri, e, fiilleri daha iyi anlamış oluruz. Tembih bir öncekiyle sonrası arasında bir ilişki vardır. E, icmal ve tafsil ilişkisidir. Nedir? Yani öncesi genel icmali bir bilgin oluşmuştur. E, tembihten sonrası ise öncekiyle ilgili tafsil bir detaya giriyorsun. Haza tembihun. Bu bir dikkat çekmedir. El fi'lu imma müteaddin ve imma lazimin diyecek. Yani burada fiili ikiye ayıracağız. Fiili müteaddi ve fiili lazimi. Müteaddi fiil geçişli fiil, e, lazimi fiil geçişsiz e, fiil. Onların ne demek olduğunu anlatacağız şimdi. Burada bu tembih kısmında inşallah biz fiili ikiye ayıracağız. Müteaddi ve lazimi anlam kısmı, şeklinde iki kısma ayıracağız. El fiilu imma müteaddin. Fiil ya müteaddidir ya müteaddidir. Ne demektir müteaddi? Ve huve müteaddi ellezi öyle bir şeydir ki yeteadda geçer ilel mef'ulu bihi mef'ulu bihiye yani nesneye. Yani şimdi mef'ulu bihi ne demektir?
E, bir e, fail vardır, fiil vardır e, ve e, mef'ul vardır. Ne demek? Fail o fiili yapan, gerçekleştiren şahıs. Fiil zaten o iş, eylem e, anlamında. E, mef'ul ise o fiilden etkilenen şahıs, kişi anlamındadır. Mesela darabtu Zeyd'en dediğimizde Zeyd'i vurdum. Burada ben fail oluyorum çünkü vuran benim. Ee, işte vurmam, vurmak orada fiildir, o iştir, eylemdir. Bir de vurulan kimdir? Bu vurma işleminden etkilenen kimdir? Zeyd'dir. Zeyd'e de mef'ulun bihi diyoruz. Burada ise diyor ki fiil, fiil mef'ulu bihiye geçiyorsa, yani fiil failde kalıp e, sadece failde kalan bir şey değildir. Fiil failden mef'ulu bihiye geçiyor ve ona bir etkide bulunuyor. Buna ne diyoruz? Mutaaddi diyoruz. Ve huve öyle bir fiil, öyle bir şeydir ki el ve huve o mutaaddi fiil ellezi öyle bir şeydir ki yeteadda geçer ilel mef'ulu bihi mef'ulu bihiye geçer. Ne gibi? Ki kavlike senin şu sözün gibi darabtu Zeyd'en. Ben Zeyd'i vurdum. Burada darp fiildir. Bu fiil e, tu yani ben o faildir. Benden Zeyd mef'uldur. Zeyd'e geçmiştir. O vurma bende kalmamıştır. Yani vurma bana ait bir şey değildir. Vurma benden çıkıp Zeyd'e e, geçiş yapmıştır. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Geçişli fiil, mutaaddi fiil. Ve yusemma ayden ve yine isimlendirilir. Yani nasıl ki mutaaddi fiil olarak isimlendirilir? Şöyle de isimlendirilir. Vaki'an, gerçekleşen. Ne demek? Yani bu fiil bu mef'ulde gerçekleştiği anlamında, vaki, gerçekleşen anlamında. Ve mücavizen bir de geçen anlamdadır. Çünkü bu fiil benden yani failden mef'ule geçti. Geçen fiil anlamında, geçişli fiil anlamında da kullanılır. Bunlar da onun isimleridir. O zaman müteaddi, vakı ve mücaviz diye üç kavramımız var. Ve ima gayru müteaddin ya da bir fiil müteaddi değildir. Yani geçişli değildir. Kendinde kalıyor. Başkasına geçiş yapmıyor. O mef'ulü bihiye yok ki ona geçiş yapsın, ona geçsin. Ve huve gayri müteaddi ellezi öyle bir şeydir ki lem yetecavvezil faile. Faili geçmiyor. Yani failde kalıyor. Faili aşmıyor anlamında. Gayri müteaddi genelde buna lazimi diyoruz. Yani lazimi diye daha meşhurdur. Burada müteaddi dediğinde gayri müteaddi onun karşılığı olarak, nakizi olarak gayri müteaddi getirdi. Ke kavlike senin şu sözün gibi hasune Zeydun, Zeyd güzeldi. Zeyd güzeldi. Burada Zeyd'in güzelliği başkasına geçmemiştir. O güzellik Zeyd'de kalıcı bir vasıftır. Yani başkasına geçecek bir vasıf değildir. Dolayısıyla bu sadece Zeyd'de kaldı. Yani öyle bir fiildir ki faili geçmedi. Fail burada kimdir? Zeyd'dir. Zeyd faildir ve failden başkasına geçiş yapmadı. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Lazimi fiil, geçişsiz fiil, geçişli olmayan fiil. Ve yusemma lazimen. İşte bu gayri müteaddiye ne de diyoruz? Lazim fiil. Ne demek lazim? Lezimehu. Yani onda e, kaldı, ona zorunlu oldu, ondadır anlamında, başkasında de, e, değildir. Ve gayre vaki'nin bir de gerçekleşmeyen. Çünkü mef'ulü bihi üzerine gerçekleşmiyor. Çünkü mef'ulü bihi yoktur. Mef'ulü bihi olmadığında zaten gerçekleşmeyen anlamında olur. Dolayısıyla bunun da üç tane e, ismi vardır. Bir gayri müteaddi, iki gayri vaka, üç e, lazimi. Bazıları kasır diyor. Yani baş, aciz demektir. Yani başkasına e, ulaşmayan, kendinde kalan, başkasına etki bırakmayan anlamda. Bu gayri mücaviz de diyebiliriz. Şeklinde birçok isim söylenebilir. Ama genelde biz lazimi diyoruz. Lazimi fiil. Lazimi. Yani lazım bir e, şeye nispet edilir. Bu dolayısıyla fiil ya müteaddidir ya da gayri müteaddidir. Hangi fiili getirirseniz getirin. Hiçbir fiil yoktur ki bu ikisinin dışında bir şey olsun. Ya müteaddidir ya müteaddi değildir. Yani lazimidir. Ya müteaddidir ya da müteaddi değildir. Yani müteaddi değilse ne demektir? Yani lazimi fiildir. Şimdi peki müteaddidir ya da lazimidir. Ben lazimi bir fiili müteaddi yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Lazimi fiili nasıl müteaddi yapacağım? Ya da müteaddi fiili nasıl lazimi yapacağım? Şimdi bunlara geçmeden önce tabii lazimi fiile delalet eden bazı şeyler var. Gerek siga, gerek anlamlar. Yani bunları da biraz anlatalım birkaç madde e, şeklinde. İnşallah ondan sonra bir e, lazimi fiil nasıl müteaddi yapılır, müteaddi fiil nasıl lazimi bir fiile dönüştürülebilir, onları konuşalım. Şimdi dedik ki bir fiil ya müteaddidir ya da lazimidir. Müteaddi zaten başkasına geçiş yapan anlamdadır. Lazimi nedir? Genelde müteaddi fiildir. Genelde fiiller müteaddidir. Ama bazen lazimi olur. Şimdi laziminin mana itibariyle hangi fiiller lazimidir ve siga itibariyle hangi fiiller lazimidir? Onları birkaç maddede söyleyelim. Şimdi eğer bir ahlaka, tabiate dair bir mana varsa o fiilde, o fiil lazimi fiildir. Mesela ne gibi? Hasune. Hasune. Bu insanın tabiatı güzel anlamında e, şeklindedir. Yine kabuha, çirkindir, iyi değildir anlamında. Yine şecu'a, cesaretlidir. Bu insanın tabiatına dair bir şeydir. Yani ahlakına dair bir şeyse. Tale, uzundu. Kasure, kısadı. Cebune, korkaktı. Mesela cebune Zeyd, Zeyd korkaktır. Bunlar hepsi mana itibariyle e, insanın bir ahlakına, bir tabiatına dair bir mana barındırdığı için bunlar lazimi fiildir. İki, geçi, e, geçici olmayan, yani e, daha doğrusu geçici olan fi, e, bir vasıfsa, geçici olan bir vasıfsa, yani kalıcı vasıflar değil, geçici vasıflarsa, mesela ne gibi? Hazine, hüzünlendi, yani üzüldü. Üzülmek bir süreçtir, ondan sonra geçiyor. Yani zorunlu bir şey değildir. Ee, sürekli sende kalan bir şey değildir. Bu da lazimi fiilin bir e, göstergesidir. Yani sadece lazimi budur anlamda demiyoruz. Ha. Lazimi bazen bu şekildedir, bazen bu şekilde, bazen bu şekilde, bu şekilde. Bir diğeri, üçüncüsü renklere delalet eden fiiller. Mesela hamire.
Kırmızıydı. İşte ibyadde, beyazdı şeklinde. Yine bir süse, bir yani öyle bir sıfat ki onunla e, şahıs övülür. E, böyle bir vasıfsa. Mesela ne gibi? Kehile, işte köhül yaptı anlamında. Burada çünkü onda bir vasıftır ve bununla insan övülür. Yani köhül yapmış, güzel e, görünüyor anlamında. Bu da yine lazimi fiildir. Bir diğeri ayıplara delalet eden. Mesela avire, şaşıdır işte şeklinde. Bu nedir? E, lazimi fiildir. Yine temizliğe delalet ederse mesela tahure, nazufe, temizdi şeklinde. Yine e, temizliğe değil de tam tersine pis şeylere delalet ederse pis, temiz değildir, kirlidir anlamında. Mesela ne gibi? Kedire, vesihe, denise, kirlidir, temiz değildir şeklinde. Yine e, mutava bir bir mef'ule müte, müteaddi olan e, fiilin mutavası olursa, bir mef'ule müteaddi olan fiilin mutavası olursa. Mesela ke, kessere kırdım, kessere kırdım. Bunun bir mef'ulü vardır. Kessertu ezzücace mesela. Şeyi kırdım. Bunun mutavası olan inkesere de lazimidir. Yani her mutavaa lazimi değildir. Birçok mutavaa lazimidir ama her mutavaa lazimi değildir. Eğer e, mutavaa olan fiilin ondan dolayı mutavaa olduğu o fiil, yani bir, bir fiilin mutavaa olmasına sebep olan o fiil eğer bir mef'ule müteaddi ise bu bunun mutavaası e, lazimi olur. Ama iki mef'ule müteaddi ise o zaman bunun mutavaası e, lazimi olmaz, müteaddi olur. Bu şekilde e, birkaç tane madde söyleyebiliriz. Bir de sigalar var. Mesela fe'ule sigası lazimidir. İnfeale, ondan sonra if'alle, if'alle, if'alelle, if'av'alle, if'av'ale, ondan sonra if'anlele, bir de if'anla. Bunlar lazimi sigalardır. Bu sigalar lazimi sigalardır. Ee, bu şekilde lazimi fiilleri anlayabiliriz. Yani gerek siga itibariyle gerek de anlam itibariyle. Bu sefer peki müteaddi olan fiilleri nasıl lazım yapabiliriz? Lazım olan fiilleri nasıl müteaddi yaparız? Ona bakalım. Ve tuaddihi, müteaddi yaparsın. Hi onu. Kimi? Yani lazimi olan fiili. Bir lazimi fiilimiz varsa ben bunu nasıl müteaddi yaparım? Şu şekilde müteaddi yaparsın. Fi sülasi mücerredi, sülasi mücerrede şöyle geliyor. Bu tuaddihi bazı nuskalardaki benim nuskamda tuaddidir. Adda yuaddi tuaddi mudaretir. Adda'nın mudaredir. Bazı nuskalarda ve ta'diyetuhu ve ta'diyetuhu yani onun müteaddi yapılması e, şeklinde mastardır. Ta'diyet mastar, ta'diyet mastardır. Neyin mastarıdır? Adda yuaddi ta'diyeten. Hatırlayın ben e, işte ferraha kalıbında mu'tellem olursa tef'ileten kalıbında gelir demiştim. Semma yusemmi tesmiyeten şeklinde.
Ve tuaddihi fi sülasi mücerredi. Sülasi mücerrette müteaddi yaparsın. Yani bir fiilimiz sülasi mücerrettir ve lazimidir. Ben bunu nasıl müteaddi yapacağım? Şu şekilde müteaddi yapacaksın. Bir, bir tad'ifil ayni, yani aynül fiili tad'if yaparsın, şeddelersin. İki, ve bil hemzeti. Hemze ile yaparsın. Yani hemze getirirsin başına. Mesela kekavlike senin şu sözün gibi ferrahtu Zeyden. Zeyd'i sevindirdim. Ve ecletu Zeyd'i oturttum. Yerine oturttum mesela. Şimdi feriha Zeydun, Zeyd otur, e, sevindi. Feriha Zeydun, Zeyd sevindi. Bakın feriha, feriha bakın geçici e, bir vasıftır. Dolayısıyla lazimi bir fiildir. Feriha sülasi mücerrettir ve lazimidir. Feriha Zeydun, Zeyd sevindi. Sevinmesi kendisine kalan bir şeydir. Ben burada bunu müteaddi yap yapmak istersem ne yaparım? Şedde getiririm. Ferrahtu. Ne olur? Ferrahtu Zeyd'en, ben Zeyd'i sevindirdim. Bakın benim sevinmem karşısında e, karşım e, mef'ul bih olan Zeyd'e geçiş sağlamıştır. Ve eclestu celese Zeydun. Zeyd oturdu. Tamam, oturmuş. Kendisinde var olan bir e, şeydir. Başkasına geçmiyor. Ama eclestu, ben onu oturttum. Bakın ben onu oturttum. Benim bu fiilim ona e, geçti. Dolayısıyla bu da müteaddi oldu. Demek ki e, aynı fiili ya şeddeli yaparız ya da hemze getiririz. Tabi hangi fiilleri şedde yaparak, hangi fiillerin başına hemze getirerek bunu yaparız? Bu e, semai bir şeydir. Yani bazılarında şedde olur, bazılarında hemze olur. Yani mesela diyelim ki lazimi bir fiildir. İşte e, kerume. Kerume. Ben kerremtu mu yapsam yoksa ekreme mi yapsam müteaddi olur? O semai bir şeydir. Onlar Araplara bakılır. Ve bi harfil cerri, harfi cerle müteaddi yaparsın fil külli, hepsinde. Ne demek hepsinde? Yani sülasi mücerred, sülasi mezid, rubai mücerred, rubai mezid. Yani bak dedi ki tedifül aynle hemzeyi sülasi mücerredde yaparsın. Ama harfi cerle hepsinde yaparsın. Sülasi mücerred, sülasi mezid, rubai mücerred, rubai mezid fil külli. Yani bütün fiillerde. Ne ne gibi? Zehebtu bi zeydin. Bi zeydin. Zehebe zeydun, Zeyd gitti. Zehebtu bi zeydin. Ben Zeyd'i gönderdim. Ben Zeyd'i gönderdim. Bakın burada Zeyd'i gönderdim. Bu müteaddi bir fiile dönüştü. Neyle dönüştü? Ba harfiyle. Bir e, oradaki ba harfi müteaddi tadiyet harfidir. Vantalaktu bihi intalaka Zeydun. Zeyd gitti. Vantalaktu bihi onu gönderdim anlamında. Tabi bu zehebtu bi Zeyd'inde Zeyd'i gönderdim mi yoksa Zeyd'i götürdüm anlamında mı? Bunda ihtilaf var. Bazı alimler diyor ki zehebtu bi Zeyd'im, Zeyd'i götürdüm. Bazıları diyor ki Zeyd'i gönderdim şeklinde. Bu iki farklı ihtilaf da vardır. İntalaktu bi, intalaka lazım mıdır? İntalaka Zeyd'un. Ama intalaktu bihi yani bi Zeyd'in ba orada müteaddi yapmıştır. Dolayısıyla bu şekilde biz e, fiilleri ne yapabiliriz? Müteaddi yapabiliriz.
Şimdi burada tabi iki tane e, sülasi mücerred için üç tane söyledi. Çünkü sülasi mücerred aynı fiilini tad'if. E, ondan sonra hemze getirerek bir de harfi celle yaparsın. Üç şey söyledi. Sülasi mezid, rubai mücerred, rubai mezid için sadece harfi cerri söyledi. Dolayısıyla burada üç tane şeyden bahsetti. Biz e, birkaç tane daha madde söyleyelim. Hani nasıl müteaddi yapılır? Bir dedi ki zaten hemze, iki tadifül ayn, üç harfi cer. Dördüncüsü faale kalıbına koyarak biz bu, bir şeyi müteaddi yapabiliriz. Mesela ne gibi? Calese Halidun el-uzama'e. Normalde celesedir. Celese Zeydun, Halidun, Halid oturdu. Burada lazimidir. Ama calese Halidun el-uzama'e, büyük insanlarla oturdu. Burada müteaddi oldu. Bir diğeri istef'ale kalıbına koyarak. Mesela harece çıktı. Harece Zeydun, Zeyd çıktı. Ama istehreçtu Zeyde, Zeyden ya da istehreçtu zehbe çıkardım. Burada müteaddi oldu. Yine nasara yansur yani feale yef'ulu kalıbına dönüştürürsek. Mesela ka'attu ka'attu aslında ka'attuhudur. Bunu sen nasara yansuru yani ka'ade yak'uduya götürdüğünde ka'ade oturdu. Bu lazimi oldu. Ka'attuhu onunla karşılıklı oturduk. Yine e, fâhertu karşılıklı bir iftiharda bulunduk, övgüde bulunduk. Ama feher, e, fehere yefhuru bu ne oldu? E, lazimi oldu. Yine bir fiile başka bir fiilin yani müteaddi fiile lazimi bir fiilin manasını katarsak buna tadmin diyoruz. Tadmin ne demektir? Bir fiile başka bir fiilin manasını katmak. Bu ileriki kitaplarda işinize çok yarayacak. Tadmin meselesi. Bu belagi bir e, kavramdır. Tadmin bir fiile, lazimi bir fiile müteaddi manasını katarsak bu ne olur? Ee, işte müteaddi olur. Mesela talu'a bişrun el yemene. Talu'a, burada talu'anın manası belagadır. Yani ulaştı. Dolayısıyla bakın belaga el yemene. Yemen'e ulaştı anlamında burada müteaddi kullandık. Ama talu'a kendisi e, tulu etti. Yani doğdu, çıktı ortaya anlamdaysa talu'a zeydun. Zeyd ortaya çıktı, gözüktü anlamdaysa bu lazimidir. Dolayısıyla e, burada talu'ayı belaga ulaştı manasını kattığımız için burada bu müteaddiye dönüştü. Bir diğeri harf-i ceri hasfederek, yani o harf-i ceri e, hasfediyoruz ve bu müteaddi e, oluyor. Mesela tamurrune diyare, bu bir şiirde geçer. Tamurrune diyare yani tamurrune bir diyaridir aslında. Orada bu şekilde de müteaddi olmuş. Dolayısıyla bir lazimi fiili birkaç şekilde biz müteaddi yapabiliriz. Burada şunu söylemedi. Peki müteaddi bir fiil nasıl lazım olur? Onları söylemedi. Ben bunları da birkaç tane e, madde ile söylersem dört tanedir zaten. Dört şekilde oluşabilir. Bir, e, müteaddi bir fiilin e, fiile lazimi bir fiilin manasını katarsak yani yine tadmin, yani müteaddi bir fiildir ama manası lazimi fiildir. O zaman bu lazimi oldu. Mesela ne gibi? فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Normalde Yuhalifune, yuhalefehu, yuhalifunehu. Normalde müteaddidir. Ama halefe burada yehrucune harace anlamında olduğu için harace de lazimidir. O zaman yuhalifune burada lazimidir. Bakın an emrihi. Burada anle kullanmış, harf-i cerle kullanılmış. Normalde yuhalifune emrehu olması lazımdı. Eğer yuhalifune'nin birebir kendi manasını alsaydık. Çünkü müteaddidir. Ama yehrucune manasını kattığımız için burada harf-i cer kullanmak, e, kullanmamız gerekti. Bu bir. İki, bir fiili faule yef'ulu yani kerume yekrumu hasune yahsunu kalıbına döndürürsek bu da onun lazım olmasını gerektirir. E, bu da taaccüp, mübalağa için tabi dönüştürürüz. Mesela ne gibi? Ee, işte fehume halidun yani ma efhemehu, ma efhemehu ne kadar da iyi anladı anlamında. Fehume. Normalde fehime e, anladı anlamda. Neyi anladı? Şunu anladı. Bakın müteaddi bir fiildir. Ama fehume olduğunda ne iyi anlayan bir insandır şeklinde e, lazimiye dönüştürdük. Yine bir diğer şey e, bir e, fiilimiz e, bir mef'ul istiyor ve mutavaa yapıyoruz. Onu mutavaaya dönüştürüyoruz. Mesela ne gibi? Cemaatu, cema'a bir mef'ul istiyor. Cemaatul e, ibile e, şeyleri topladım, develeri topladım. Feçtema'atil ibilu. Develer toplandı. Bakın burada içtemaat lazım oldu. Dolayısıyla mutavaat bazen lazimidir. Yani bazı fiiller de var ki müteaddidir ama onları bazı yöntemlerle e, ne yapabiliriz? Lazimi bir fiil yapabiliriz. Bu şekilde e, müteaddi de lazimi de anlatmış olduk. Müteaddi e, işte geçişli olan bir fiildir. Lazimi e, işte geçişli olmayan kendisine kalandır. Müteaddi lazimi yapılabilir. Lazimi müteaddi yapılabilir şeklinde e, birkaç tane madde şeklinde bunları da söyledik. Şunu da söyleyerek inşallah dersi bitirelim. Normalde müteaddi hani geçişli fiil demektir ama e, o lafız teadda lafzı lazimidir. Teadda fiili kalıbı bir e, lazimiye örnektir. E, lezime ise lazimi diyoruz ya, lazimi fiil. Normalde manası geçişli olmayandır ama lafzı lezime lafzı geçişli bir fiildir. Yani lezime müteaddidir. Lezimehu ama teadda teadda e, lazimi bir fiildir. Böyle bir nükte de söylemiş olalım. Bu şekilde dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.